Nur Radyo'dan gönüllere huzur taşıyan bir sesleniş. Şimdi hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'in anlam dünyasına birlikte yolculuk ediyoruz. Kur'an-ı Kerim Meali programı başlıyor. Allah kelamının derin anlamlarıyla buluşmaya hazır olun. Seslendiren Babür Rıza. Kalbinizi, zihninizi bu ilahi hitaba açın. Nur Radyo'da kalın, feyizli anlara ortak olun.
Sayfa 73. Ali İmran Suresi 181 ila 186. ayeti kerimeler. Andolsun ki şüphesiz Allah fakirdir, biz ise zengin kimseleriz. Haşiye 1. Kimdir şu kimse ki Allah'a güzel bir borç versin mealindeki Bakara suresinin 145. ayeti nazil olunca Yahudiler Allah fakirdir, biz ise zenginiz demişlerdi. Haşiye bitti. Diyenlerin sözünü Allah işitmiştir. Dediklerini ve haksız yere peygamberleri öldürmelerini yazacağız. Ve biz de o gün onlara yakıcı azabı tadın bakalım diyeceğiz. Bu azap ellerinizin işlediği günahlar yüzündendir yoksa muhakkak ki Allah kullarına zulümkar değildir. Haşiye 2. Şeriatta denilmiştir ki cehennem cezai ameldir, amellerin karşılığıdır. Fakat cennet fazl-ı ilahi Allah'ın lütfu iledir. Bunun sırrı hikmeti nedir? El cevap. İnsanın nefsi ve hevası daima şerlere ve zararlara meyyal olduğu için o küçücük kesbinin cüz'i iradesinin neticesinden hasıl olan seyyiatın, günahların mesuliyetini kendisi çeker. Çünkü onun nefsi istedi ve kendi kesbiyle sebebiyet verdi, sebep oldu. Ve şer ademi yokluğa ait olduğu için abd, kul ona fail oldu. Cenab-ı Hak da halk etti, yarattı. Elbette o hadsiz cinayetin mesuliyetini nihayetsiz bir azap ile çekmeye müstehak oldu. Ama hasenat ve hayrat, iyilikler ve hayırlar ise madem ki vücudidirler, varlığa aittirler, kesb-i insani ve cüz'i ihtiyari, insanın cüz'i iradesi onlara illeti mucide, yaratıcı sebep olamaz. İnsan onda hakiki fail olamaz. Ve nefsi emmaresi, kötülüğü emreden nefsi de hasenata taraftar değildir. Belki rahmeti ilahiye ister ve kudreti Rabbaniye icat eder. Yalnız insan iman ile, arzu ile, niyet ile sahip olabilir. Ve sahip olduktan sonra o hasenat ise ona evvelce verilmiş olan vücut ve iman nimetleri gibi sabık, geçmiş, hadsiz ni'am-ı ilahiyeye, Allah'ın verdiği nimetlere bir şükürdür.
Geçmiş nimetlere bakar. Vaad-i ilahi ile verilecek cennet ise fazl-ı rahmani ile verilir. Zahirde, görünüşte bir mükafattır. Hakikatte fazıldır, lütuftur. Demek, seyyiatta sebep nefistir. Mücazata, cezaya bizzat müstehaktır. Hasenatta ise sebep haktandır. İllet, esas sebep de haktandır. Yalnız insan iman ile tesahüp eder, sahiplenir. Mükafatını isterim diyemez, fazlını beklerim diyebilir. Haşiye bitti. Onlar ki, şüphesiz Allah gökten inen ateşin kendisini yiyeceği, onu yakacağı bir kurban getirmedikçe hiçbir peygambere iman etmemenizi bize emretti dediler. De ki, size gerçekten benden önce apaçık mucizelerle ve dediğiniz mucize ile de peygamberler gelmişti. O halde iddianızda doğru kimseler iseniz onları niçin öldürdünüz? Habibim, ya Muhammed aleyhissalatü vesselam, artık seni yalanladılarsa üzülme ve bil ki şüphesiz senden önce apaçık mucizeler, sayfalar ve nurlandırıcı kitap getiren peygamberler de yalanlanmıştı. Her nefis ölümü tadıcıdır. Haşiye 3. İhlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir, tesirli sebeplerinden birisi rabıtayı mevttir. Evet, ihlası zedeleyen ve riyaya, gösterişe ve dünyaya sevk eden tuli emel, uzun süreli arzular olduğu gibi riyadan nefret eden ve ihlası kazandıran rabıtayı mevttir. Yani ölümü düşünüp dünyanın fani olduğunu mülahaza edip anlayıp nefsin desiselerinden, hilelerinden kurtulmaktır. Evet, ehli tarikat ve ehli hakikat Kur'an-ı Hakîm'in küllü nefsin zâigatul mevti, her nefis ölümü tadıcıdır. İnneke meyyitün innehum meyyitün. Şüphesiz sen de ölecek olan bir kimsesin, onlar da ölecek olan kimselerdir. Mealindeki gibi ayetlerinden aldığı ders ile rabıtayı mevti sülûklarında, mesleklerinde esas tutmuşlar. Tuli emelin menşei, kaynağı olan tevehhüm-i ebediyeti, ebedi yaşama zannını o rabıta ile izale etmişler, gidermişler. Bu rabıtanın fevaidi, faydaları pek çoktur. Hadiste eksiru zikra hadimil lezzati, yani lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz diye bu rabıtayı ders veriyor. Haşiye bitti. Amellerinizin karşılığı ise ancak kıyamet günü size tam olarak verilecektir. Artık kim ateşten uzaklaştırılıp cennete sokulursa işte o kişi gerçekten kurtulmuş, muradına ermiştir. Halbuki dünya hayatı aldatıcı menfaatten başka bir şey değildir. Haşiye 4. Dünyanın üç yüzü var. Birinci yüzü Cenab-ı Hakk'ın esmasına, isimlerine bakar. Onların nükuşunu, nakışlarını gösterir. Manayı harfiyle, yaratanına bakan yönüyle Onlara, o isimlere aynedarlık eder. Dünyanın şu yüzü hadsiz mektubat-ı samedaniyedir. Dünyanın bu yüzü gayet güzeldir. Nefrete değil aşka layıktır. İkinci yüzü ahirete bakar. Ahiretin tarlasıdır. Cennetin mezraasıdır. Rahmetin mezheresidir. Çiçekliğidir. Şu yüzü dahi evvelki yüzü gibi güzeldir. Tahkire, hakarete değil muhabbete layıktır. Üçüncü yüzü insanın hevesatına, heveslerine bakan ve gaflet perdesi olan ehli dünyanın mel'abe-i hevesatı, heveslerinin oyun yeri olan yüzdür. Şu yüz çirkindir. Çünkü fanidir, zaildir, geçicidir, elemlidir, aldatır. Haşiye bitti. Celalim hakkı için mallarınız ve canlarınız hususunda imtihan olunacaksınız. Ve sizden önce kendilerine kitap verilenlerden, Yahudi ve Hristiyanlardan ve şirk koşanlardan şüphesiz birçok ezalar, incitici sözler işiteceksiniz. Buna rağmen sabreder ve günahlardan sakınırsanız artık şüphesiz ki bu azmedilecek, kararlı, sabra layık işlerdendir.
Kur'an'ın nuruyla aydınlanan bir yolculuğun daha sonuna geldik. Rabbimizin kelamını kalbimizde yankılandırmaya gayret ettik. Umarız ki gönlünüze dokunan bir anlam, bir huzur bırakabildik. Ben Babür Rıza. Bir sonraki buluşmamıza kadar Allah'ın rahmeti, bereketi ve feyzi üzerinize olsun. Nur Radyo 96.5.